Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizler Minecraft oynuyoruz. Survival Games'in ilk bölümündeyiz. Yani Survival, hayatta kalacağız. Yanında Taha var.
Araba.
Evet. Sandıktan bunlar çıktı. Hileler kapalı arkadaşlar. Bakalım. <coughs> Hadi daha ağaç kasalım biraz. Odun.
Bende var.
Devam et, devam.
Crafting table yapalım.
Yemek bulmaya gidelim birazdan. 1.7.2'de yemek sıkıntısı çok çünkü. Minecraft bayağı iyi gelecek.
Yemek.
İnşallah bitirebiliriz ya Survival'ı. Arkadaşlar bu arada Efsane Craft 6 serverda da videolar gelecek. Gelirseniz birlikte oynarız. Gel hadi yemek bulmaya gidelim. Crafting.
Yemek.
Ben kendime kılıç yapayım.
Şey, ekeyim mi bir şey?
Ne?
Bir şeyler ekelim diyor.
Ekme ekme. Gidiyoruz gel.
Dur ben kılıç yapayım.
Oğlum yemek lazım bize. Onu al al.
Taşın var mı?
Çalışma masasına al.
Dur alacağım.
Hiçbir daha uğraşmayalım. Koşamıyoruz gördüğünüz gibi.
Neredesin?
Gidiyorum ben ya.
Gördüm karşıda. Of 2,5 şey kaldı benim yemek.
Benim iki. Bakalım. Direkt yemeyeceğiz yemeği bulup.
Aa bir sürü kömür var.
Kömürleri kanka crafting table'ı koyup bir şey yapsana. Kazma yapıp onları kazsana.
Crafting table'ı koyup
Kazma yap kendine. Onu kömürleri kazalım.
taşın var mı?
Yok.
Dur ben şuradan 2 tane kazıyorum. Taş kazma kazarım.
Tamamdır.
2, 3.
Ben şuradan taş kazayım 9 tane.
Gece oluyor, ev yapmadık.
Hemen yapalım şöyle bir kötü bir şey.
Bir yere kazı ver. Yeri kaz. Gel hadi.
<coughs>
Dur, gel sen benimle. Bende odun var azıcık.
Şu kadar bir şey bize yeter.
Attım bak şurada.
Nerede? İyi şimdi şu kadar küçük bir ev yeter bize. Zaten sabah gideriz hemen.
Aa. Mağara gibi bir şey var. Demir çıkar burada.
Daha demiri boş ver. Atak yapıp uyumalıyız.
Bende 3 tane şey var.
Tamam, hemen şunu kıralım.
Hemen şurada katı çıkalım işte. Daha gir içeri.
Dur. Crafting table kız. Aynen. Bu bir gecelik yeter.
Crafting table'ı koy içeri.
Ha?
Koy içeri crafting table, yatak yapalım.
Böyle.
Koy. Hadi. <coughs> Yap yatak hemen.
Yatak odun at 3 tane.
Dur lan, böyle mi? Tam tersiydi herhalde.
Ben yünleri atıyorum.
Dur.
Sen yapıver.
Abi nasıl yapılıyordu onu unuttum. Dur. Böyleydi herhalde. Böyle dedi.
Aşağıya odunlar, üstte yün işte.
Nasıldı lan?
Sen at bana, ben yapayım.
Dur be. Bekle.
Altı odunu 3'ünü at.
En alt 3'e odun mu koyacağız?
Aynen, en alt 3'ü odun.
Ha, buldum. At bana. At bana bir günlerini.
Dur kazıyorum. Koydum. Al gel.
At.
Attım.
Heh.
Zombi sesi geliyor kanka.
Bir tane buraya koydum. Bir tane de buraya. Yat yat yat, bırak.
Dur bakıyorum.
Uyu hemen uyu. Olsun. Evet arkadaşlar, başladık bile.
Oğlum benim yatak sana gitti. Bak.
Abi ikisi de bende.
At bir tane. At bir tane kanka.
Ya boş ver. Bir işe yaramıyor zaten. Hadi gidelim buradan.
Biraz kalsın böyle kulübe.
Aynen taş o zaman. Belki gelir geliriz buralara. <coughs> Creeper kaynıyor etraf.
Kanka şurada kocaman bir tane yer var, gel.
Gidiyoruz gidiyoruz, bırak orayı. Yemek bulacağız kanka, gel. Domuz mu? Domuz!
Kes.
Evet. 2 tane.
Sıç onun ağzını.
Ay vurma. Ay vurma nedir lan? Lan? Aa, camdan deme içiyoruz, lanet olsun.
Bak geberiyordu.
Dur dur, şu domuzu kesip etini pişireceğim. Lanetli domuz neredesin?
Canın gidiyorsa hemen pişirmeden yiyiver.
Gidiyor zaten de pişirmemiz lazım. Çünkü can daha tamamdır.
Creeper.
Allahu Akbar. Hayır.
Geberttim ben.
Gel hadi gidelim. Aa, can gidiyor benim.
Her yerde de creeper var.
Abi.
Ya yemek mi var?
Ta şey yap.
Ne?
Şuraya hemen bir crafting table koy.
Koydum.
Helal. Koru beni.
Ne koyacağım oğlum, domuz buldum.
Kes o kutsal hayvanı. Yani bizim dilimize göre değil ama oyuna göre kutsal.
Koy yemeğini, etini.
Koydum. Üçü benim. Aa, okçu var şurada.
Oh, bir tane oldu, yedim ben birini.
Kanka okçu var şurada.
Hadi bir tane daha olsun, sonrası senin. Tamam al, bunlar senin. Olmadı daha, pişmedi ama.
Kanka benim de can gidiyor.
Tamam gel topla, olmuştur bir tanesi. Evet arkadaşlar. Yemek arayışındayız yine gördüğünüz üzere. Bakalım. Ben daha ilerilere gittim birazcık. Domuz falan arıyorum. İnek çıkarsa çok iyi olacak.
Ben şunlar pişsin geleceğim şimdi.
Tamam da burada neden çok koyun var ya? Ay, inek.
Koyun bir boka yaramaz. Ne?
Hem de 4 tane inek. Parti parti parti.
Kes.
İyi, ben deri item yaparım kendime.
Geliyorum ya.
Dıps, dıps, parti parti. Aldın mı şeyi falan, ocağı falan?
Aldım aldım.
Tamam güzel.
Kanka spawn yerinde çok hayvan olan bir yere yapalım ya.
Öyle yaparız.
Spawn yerini oraya ayarla.
Sen geliyor mu? Beni gördün mü?
Sen neredesin? Beni görüyor musun?
Dur bekle, geliyorum. Az önceki bizim olduğumuz yere doğru gel.
Şuradan bir tane su var, şelale var orada.
Öyle gidiyordum.
Geliyorum ben. Anam düştüm ya.
Çok çok inek, çok çok domuz, ay neydi lan? Koyunların olduğu yeri biliyor musun? Burada şey var, ateş var, lav.
Oğlum neredesin? TP'leniyor.
Hani TP'lenmiyor da bizim burada hani çok pis koyunlar vardı ya.
Hayır ben... Aa, domuz buldum.
Onun oradayım ben kanka.
Tamam. Ben çok uzağım buraya.
Emin et.
Valla. Bayağı bir uzağım hem de. O bizim ocak koyduğumuz yeri en başta doğduğumuz yer kadar bir daha gittim.
Ne yaptın? Hadi gel.
Aha, lav buldum.
Lav'ı gördün mü?
Orada bir tane dağın içinden gibi bir yerden atlıyorlar.
Lav değil mi?
Aha.
Aynen ben oradayım.
Yo.
Oradaydım. Dur bekle geleyim.
Lavın orada bir sürü de koyun var.
Aynen dur geliyorum. <coughs>
Daha gördün beni.
Aha direkt ben şeyi koy. Ben hemen pişireyim yemekleri gel.
Durun.
Gel karnını aç koy oraya.
Koydum bak şuraya. Kömürleri de attım.
10 tane yemek çıktı.
Boss şeyini attın mı sen?
Ne?
Attın mı kanala? Boss kestiğimiz video var mı?
Ne lan? Aa. Değil. Tamamdır.
Kömür hiç sıkıntı olmayacak bize bak.
Kömür kolay da yemek zor. İyi, benim canım full şu an, can doluyor. Şu an depoluyorum.
Sen 1.7 açtın ya. Ben 1.8 girebilir miyim buna?
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yemeğin canın azsa, işte açlığın azsa vereyim yemek. Tamam.
Ne?
İstersen vereyim yemek.
Yo yo, bende var.
4 tane var.
Bende 2 tane var.
Güzel.
Benim açlık full.
Güzel.
Girdim ikisini de.
Bekleyelim şunlar olsun. Sonra gidelim. Gel şuradan kömür kazalım biraz. Yeter bu kadar. 8 tane yemek var.
Sende mi?
Aha.
Dur, bende de bir tane domuz eti var. Onu da koyayım, o da pişsin.
Şimdi gideceğiz. Ben şunu kırayım. <coughs> Daha gel gidiyoruz. Arkandayım. Önündeyim.
Dur oğlum.
Gel. Gel. Koş. Daha koş. Gidiyoruz arkadaşlar.
Senin skin nereye gitti?
Ne?
Senin skin gitmiş.
Yo, benle gözüküyor.
Bende gözükmüyor.
Gidiyoruz. Hayho. Gidiyoruz bakalım. Allah. Gitme.
Atlayan mı?
Maps. Maps.
Suya atlıyorum ben.
Maps. Ya Maps. Maps.
Aha karşıda inek var.
Yemin et.
Atladım vallahi ben oradaki suya.
Hem de sürü. Allahu Ekber. Ben de atladım ben.
Atla gitti suya. Ben hiç suya atlayamadım. Önce taşa geldi. Kafam yarıldı.
Koyun için. Ay yemek için. Yemek gözümüzü döndürdü.
Oha!
Oha.
Bir sürü var lan.
Kes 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 kes.
Ali Kaan hepsini öldürme.
Az siktir, birbirimize vuruyoruz. Ölüyordum.
Kanka niye hepsini kestik ki?
Boş ver. Yemek lazım ama.
Çok iyi oldu.
Gel şunları pişirelim burada.
Dur, table koyayım ben.
Gel gel oğlum, niye koyuyorsun?
Derileri at da zırh yapalım.
Ben de al, dur. 10 tane var. Dur ben kendime yaparım.
Dur, bende 5 tane var.
Yap kendine bir şey. Dur arkadaşlar biraz akıllılık yapalım. Bir tane deri var mı?
5 tane var.
Versene bir tane. Sen bot yap kendine, bot.
Ne yap? Kask oluyor.
<coughs> İyi yap, istediğini yap.
Kask yapalım.
Sen bekle burada, yemeğin başını bekle. Ben gideyim daha çok yemek alayım. Oo tavuk cenneti, dur. Ben sana veririm yemek. Çok yok ha.
Tavuk cenneti mi?
Çok yok aslında da. Ya var biraz.
Ben buradan gözlüyorum. Dur ben orada karlı dağa çıkıyorum. Aa, koyunmuş.
İnşallah daha fazla yemek çıkar arkadaşlar.
İşimiz gücümüz yemek.
Evet. Allah burada atlasam kesin ölürüm herhalde.
Aynen. %100 ölürsün.
Ta hakkını helal et.
Atlayacak mı? Atla lan.
Allahu Akbar. Atladım, ölmedim. Yarım kalp.
Suya düştü.
Hayır düşmedim.
Suyun tam dibine bir iki blok önüne düştün değil mi?
Aynen çarptı. Hemen çarptım, girdim içeri. Yarım kalp kaldı. Şu an 2 kalp can var.
Buradan atlasam ben ölür müyüm?
Kesin.
Allah Akbar atladım. Öldüm. İtemlerimi al.
Salak mısın oğlum? Şimdi nasıl geleceğim buraya?
Tipileneceğim.
TP'lenme yok ki.
Komutları kapadın değil mi?
Evet, hile yok oğlum. Oğlum diyorum ben sana bile bile atlama diyor.
<coughs>
İyi, bana da armor çıktı. Adam itemlara bak, bizden gizli saklı iş çeviriyor.
Ne çeviriyormuşum?
İtemlara bak.
Ne varmış itemında?
Adam <laughs> kendini dizmiş.
Ne yapmışım ben söyle.
Dizmiş.
Aa, lavlı oraya buldum.
Ah buldum.
Lavlı yeri buldum.
Biz lavlı yerden ne kadar gittik?
Bir 100 kilometre.
<laughs> Dur lan ben de sana geleceğim. Suyun orayı bulduk. Sudan kaçalım. Hayır hayır. Var ya armor olmasa ölüyordum.
Creeper mı?
<coughs> Aşağı bakmadan atladım. Sudur diye ölüyordum.
Değil çocuk.
Deli çocuk.
Aa!
Li, li,
Vallahi inek buldum. Ama zombi de var.
li, de, li, de, li. Enderman orada la.
Enderman bir bok yapmıyor ya. İki kişi öldürürüz.
Zor.
Oğlum elimde toprakla zombi dövüyorum he. Gebermiyor şerefsiz.
Oğlum burada bir sürü creeper var. Bizim o çok koyun vardı ya, ben onun oradayım.
Lavın orada mısın?
Aha.
Lav.
Evet, lavın oradayım.
Çok koyun orada.
Aynen de bana örümcek de oluyor. Kestim.
Dur ben geliyorum orada. Oğlum geleceğini söyleseydin ya. Ben gelir oradaydım.
Şu an ben zombilere girmek istiyorum. Ve girdim. Tut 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 tut. Allah okçu.
Of, altta 3 tane okçu, bir tane örümcek. Oha!
Kestim.
Etrafında 3 tane enderman var.
O, aynen ben de oradan geçtim.
Kanka sen olduğun yerde bekle. Lavda mısın? Lavdaysan dur.
Lavın oradayım. Örümcek kesiyor.
Okuyorum. Skeleton var. Erkin abi arıyor beni. Gitmiyor çağrı. Aa, ben yine öldüm.
Tamam gel yanımıza.
Tam ben o lavlı yere kesin.
Hayır domuz olamaz.
Ne oldu?
Domuzu kaybettik. Aha!
Hı?
Neredesin?
Kanka spawn olduğumuz yerde.
Nerede, nerede, nerede? Ta gördüm seni.
Ya ben de seni gördüm.
Geliyorum. Sana vura vura.
İtemlerimi at.
Kime şekil yapıyor la?
İtemlerimi at.
Dur lan. Al.
Bu ne be?
Ah. Öbürlerini siktir et.
Bu kadar mıydı lan?
Yemek memek var, atarım ben. <coughs> Yardım et lan, skeletonla ok yiyorum hayvan gibi. Ha siktir.
Ananın 3 kat canım kaldı.
Yemin ederim elini çıkar. Gel yemek atayım.
Aa, arkada enderman var deşek mi?
Al attım.
Ha?
Al yemek attım. Ucuyalım mı?
Koy yatak. Neredesin?
Gel. Dur.
Kanka bir etrafa bir bariyer mariyer bir şey koyam da öyle uyuyam. Gece gebertirler.
Öyle yapacağım.
Pardon.
As. Ölüyorum oğlum, ölüyorum oğlum. Ben yetimim oğlum. Şaka. Gerçek anlamayın. Tamamdır. Tamam, iki tane yatak sığar buraya. Kocamla uyuyoruz. Tamam, yat bebeğim. <coughs> Evet arkadaşlar, uyandık. Bu videoyu burada bitirelim mi daha?
Biliyorum, fark etmez.
Eğlenemedik ama bu videoda ya daha yeni başladık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Acemiyiz. <laughs>
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi oyunlar. Görüşürüz.